Arkadaşlar oyuna girer girmez bir şey çalmaya başladım. Allah, vallahi çaldım lan. Yemin ediyorum çaldım. Oyuna girer girmez çaldım yine bir şeyler. Ana yanlışlıkla geldi. Hem de en iyilerden birini çaldım. Oha süper. Arkadaşlar bundan sonra artık üçüncü bölümü çok hızlı bir şekilde geliştirebiliriz. Dur hatta gidelim şu itemlerimizi alalım bir. Bize ne gerekiyormuş burada? Trillion Trillion Şempanzini Banani. Şempanzini Banani'yi zaten buradan bulabiliriz. Direkt çok fazla geliyor. Trillo bilmem ne, onu bilmiyorum ama ya. Onu bir öğrenmek lazım. Ha bu neymiş? Önemli bir şeyse çalalım bunu da. Tamam ben bunu aldım.
Pandaccini Bananini.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Arkadaşlar bunu da çaldık. Vallahi var ya bu bölüm aşırı hızlı olacak herhalde ha. Arkadaşlar kaldığımız yerden devam ediyoruz şimdi. on sekiz saniye var burada. Tamam. Şimdi burada biz ne arıyorduk? Onlara bir bakalım hızlıca. Ee, Trilimero Turlicine. Şempanzini Banani. Şempanzini Banani zaten burada her yerde vardır. Şunu bir hemen kapatalım. Hop bunları bir toplayalım böyle. Gel bakalım buraya. Şimdi amacımız şu parayı toplamak. Parayı zaten toplarız hemen. on iki milyon bir şey. Hiçbir şey bizim için. Böyle bir dolaşalım o zaman. Şurada bir bakalım. O zaman buradan çalabiliriz gibi. on altı saniye diyor. Ne çalacağız ki? Burada çalacak çok bir şey de yok ama olsun. Ha bak o da benden çalmaya çalışıyor. Ha burada. Aldım mı? Aldım.
Lionel Cactuseli.
Hadi Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar. Gidiyorum ben. Aa biri bana vurmaya çalışıyor gibi. Vallahi bana vurmaya çalışıyor gibi değilmiş. Tamam. Biz çaldık. Çok iyi ya. Tamam çok büyük bir şey çalamadık belki ama en azından bu seviye için yeterli arkadaşlar. Dur biz de vuralım. Bir tekme de benden. Ne var? Şunu alalım öylesine.
Cappuccino Assassino.
Cappuccino Assassino da çalalım öylesine. Yani hiç anlamı yok benim için. Şurayı kapatmam lazım çünkü. Cappuccino Assassino çalındı. Bak gördünüz mü? O aha kapat kapat kapat. Hah. Tamam. Birazcık para topladık. Oo burada bir şeyler dönüyor. Galaxy. Yani çok da önemli bir şey değil ama öylesine aldım.
Talpa di ferro.
Benim için bir anlamı. Aa bak. Ana adam Medusa kullandı ya. Böyle bir şey olamaz ya. Ha çıktı adam, gördünüz mü? Aa başkası girdi. Kaç saniye var? yirmi beş. Burada en pahalı ne var? Brainrot God. Aha. Bunu çalayım. iki yüz otuz saniye. Oo orada daha iyisi var arkadaşlar. dokuz yüz kırk saniye var. Aha onu çalalım. Şimdi görünmeziz burada. Bunu mu çalsak ya? Dur şunu çalalım. yedi saniye diyor. Şöyle yaptık mı? Tamam. Arkadaşlar şu an gözükmüyoruz.
Crabbo Limonetta.
Aa ne ara kapattın lan? E, kimse yoktu ki orada. Ya böyle bir şey olamaz ya. Arkadaşlar nasıl kapattı burayı? Ya ben Robux kullanmak istemiyorum burası. Neyse böyle duralım bari elimize. Böyle duracağım ben. Artık e, biz büyük ihtimal bir tane brainrot'umuzu kaybettik arkadaşlar. Üzgünüm ama. Ya bu adam nasıl bunu yaptı ya? Hah beni çıkarttı. İyi bari. Ama benim yerden çalacaklar. Allah beni çıkarttı ama galiba bir şeyler yapacak bana.
Tamam tamam, sıkıntı yok. Kilitledim. Al çaldın al. Al lan. Al lan. Ha, al bunu da. Arı da koydum kafasına. Böyle yaparlar işte adamı. Ahmet de farkı oğlum. Şimdi buradan çıkacağız. Şimdi güzel bir şeyler çalmamız lazım. Bak nasıl burada bekliyorlar, görüyor musunuz? Aa, donduk hepimiz yine. Yine bir ölüm. yüz saniye, yetmiş beş saniye. Aha, açık bir yer var. Bunu bir dövelim şöyle. Şu epi'yi alalım.
Trulimero Trulicina.
Aa, biz bunu arıyorduk zaten. Aslında daha iyisi vardır belki ama ben bunu aradığım için sıkıntı yok. Aha bakın. Bunu bulduk. Şempanzini bananini kaldı sadece. Tamam, bu bölüm onu da bulduk mu? Şempanzini bananini vardır burada ya. Hep çıkıyor buradan, görüyorum ben geçerken. Bunu da alalım.
Bambini Crostini.
Bambini Crostini. Bunu da alalım. Bunda şempanzini bananini...
Avocadini Guffo.
Aa, gittik kaldık burada. Merhaba. <laughs> Beni dışarı atsana kanki. Ben nasıl dışarı çıkacağım Nazlı? Çıkmak istiyorum ben ya. Aa, buradan böyle çalıyor gibi yapalım. Belki atar beni.
Talpa di Ferro.
At beni dışarı. At at at. Hah. Ya atamıyor ki. Arkadaşlar galiba benim oradan bir şeyler çalınacak birazdan. Aa, burada otuz saniye var. Aa, girdiler benim oraya. Aa, beğenmediler ki. Beğenmeyip çıktı adam, gördünüz mü? O kadar fakiriz işte. yirmi saniye. Aa, birisi girecek şimdi benim oraya. Hadi oğlum, on dokuz saniye. Arkadaşlar artık öyle oyundan çıkmak yok. Ben yorumları okudum. Herkes diyor ki niye oyundan çıkıyorsun diyor. Biz artık erkeğiz. Erkek gibi davranıyoruz. Bakalım sekiz saniye kalmış.
La vacca Saturno.
Benim oraya kimse girip çıkmıyor. Farkında mısınız? O kadar fakiriz işte. Aha, çık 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 çıkmam lazım hemen.
La vacca La vacca Saturno Saturno.
Heh.
La vacca Saturno Saturnita.
Tamam. En azından yerimizi kapattık.
La vacca Saturno Saturnita.
Kilit. Heh. Tamam, kilitledik.
La vacca Saturno Saturnita.
Tamam.
La vacca Saturno la vacca Saturno Saturno Saturnita.
beş saniye. Tamam, buradan çalabiliriz. Of, bir de God mode diyor.
La vacca Saturno Saturnita.
Aldık burayı.
Tartaruga cisterna. La vacca Saturno Saturnita.
Hadi oğlum. Oğlum çok iyi bir şey çalıyoruz.
La vacca Saturno Saturnita.
Arkadaşlar çok iyi bir şey çalıyoruz arkadaşlar.
La vacca Saturno Saturnita.
Ah be, vurdu.
La vacca Saturno Saturnita.
Ulan ya. Neyse dur şu Şempanzini bananini sandım onu. O da değilmiş. Benim üstüm nerede? Şurada bir ne varmış şurada ya? Aa, Frigo Camelo.
Frigo Camelo.
Gel bakalım sen buraya Frigo Camelo. Sen bize biraz para kazandırır gibisin. Şuraya bir duralım biz. Şimdi burada yirmi dokuz saniye diyor. Üst tarafta güzel şeyler var mı? Bakalım bir ona. Aa bak, bu adam oradan girip bir şeyler yapmaya çalışacak. Burada çok iyi bir şey var ya. on üç saniye var. on altı saniye var ama burada çalacak hiçbir şey yok ya. Bu bayağı fakir bu adam. Bu ne lan? Secret. Oo arkadaşlar şuna bakın. Bunu çalsak mı? Aha, adam çaldı. Ha, çalmadı, oraya götürüyor.
Boneca Ambalabu.
Bu adam bana çaldırtmaz burayı. Ama biz kendi üstümüzü bir kapatalım. Şimdi bu adam bu üssü çaldırtır mı? Asla. Direkt çıktı zaten oyundan. O secret'ı nasıl buldu ya? Gördünüz mü arkadaşlar? Adamlar neler buluyorlar. Ha, bu da çıktı. Of ya. Burada ne var? Burada da ezik işler var. Burada da ezik işler var ama alsak alırız yani. Alsam mı ki? Yok ya, al hadi şunu alayım. Öylesine ama.
Avocadini Guffo.
Okadini Gufo. Ha.
Geldim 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 koyduk. Yani öylesine çaldığımız bir şey. En kötü satarız. Satsak ne kadar ediyormuş? on yedi bin. <laughs> Hiçbir şey yaramayan bir şey çaldık. Neyse yapacak bir şey yok. Şempanzini bana hiç gitmiyor ha buralardan. Aa yeni biri geldi. Bakalım nasıl şeyleri var. Oo, ne fena değil ha. Güzel şeyleri var yine. Bir de ne var? Üstteki de kötü değil ama iyi de değil. Bir saniye aldım ben bunu. Ben bunu aldım. Görüşürüz.
Frigo Camelo.
Arkadan şöyle gidebilir miyiz? Ne olursun gidelim. Vallahi gittik arkadaşlar. Allah çalıyoruz. Yeminle çalıyorum. Arkadaşlar çok az kaldı. Çok az kaldı. Alıyorum gibi. Hadi. Biri yaklaşırsa diye şöyle yaptım. Allah çaldık, gördünüz mü? Mistik çaldık arkadaşlar. Bence yani çok da iyi değilmiş ya. Bana niye iyiymiş gibi geliyor bu? İşte oyunu anlamadığımızdan herhalde daha. Neyse en kötü ihtimalle güzel para kazandıracak bir şey çaldık. Şurada zaten şempanzini bananini bulduk mu level'ı atlayabiliriz. Yeni seviyeye geçebiliriz. Bakalım var mı burada şempanzini bananini? Yok. Burada var mı? Burada da of zaten burası fena. Ne vurdun lan? Allah beni delirtmeyin ha. Burada neler var? Oo, Brain God var bir tane. Bir almaya çalışalım.
Coco Fanto Elefanto.
Aa geldi adam. Yeminle geldi. Aa vuramadı. Vur, vurdurtmadım. Arkadaşlar. Arkadaşlar vurdurtmayın. Ah be. Lan çok iyi gidiyordum ya. Gördünüz mü? Ahmet de o gücü işte bu. Herkesten daha iyiyim ya. Her zaman. Arkadaşlar siz de Ahmet Do gücüne katılmak için abone olmayı unutmayın lütfen. Ne güzel çalıyorduk ya yan taraftan. Bunda hiçbir şey yok zaten, bu fakir. Burada ne var? Bundan çaldık zaten onu. Frigo Camelo'yu. Neyse dur önce bir kendimizi bir düzeltelim şöyle. Şöyle bir, aha tam zamanında geldim ya. Şimdi bu taraftan çalamıyoruz belli ki. Bir şu en sondakine bir gitmeye çalışalım. Şimdi burada seksen iki saniye var. Eğer buradan çalarsak ne çalacağız? Aa dur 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 vurma tamam. Oğlum bak bana vurup durmayın lan. Akıllı olun lan. Sen de vurma kimseye. Ya vuracağım buna. Heh. Herkes birbirine vuruyor şu an. Şimdi arkadaşlar şempanzini bananiyi bulduğumuz anda bu bölüm biter. Ama iyi gidiyoruz ha. Her bölümde bir tane seviye atlıyoruz şu anda. Ha bak burada olsaydı ne güzel çalardım. Burası biraz fakir yeri. Arkadaşlar bu bir türlü çaldırtmıyor. Zaten elli saniyesi varmış. Daha çok var bunun. iki saniye ha, şurayı bir kapatalım. Tamam kapattık. İlla zıplamamız gerekiyormuş oradan. Parayı da topladık ha. Aynen para da bitti. Şu an sadece şempanzini bananini kaldı. Ya şuradan bir geri verse ya şempanzini bananini. Orada yok, bunda yok, bunda da yok. Bunda bari olsaydı. Bu üst katında ne var bunun? Yani çer çöp. Abi kapattı direkt. Artık akıllı arkadaşlar. Öyle gidip de milletin peşinde koşturtmuyor. Ya bu çaldırmıyor ki kendini ya. Ne var bunda mesela? Lucky Block var ready hem de. Ya bu Lucky Block'u keşke açabilsek ya. Ya oğlum bak git lan. Aa kim vuruyor lan böyle? Git lan. Aa, almaya çalışıyor bak dur. Almaya çalışayım mı böyle?
Qui Violi Ameleonni.
Al. Sırf öylesine aldım ha. Sırf o alamasın diye aldım.
Dur şöyle gidelim. beş saniye kalmış zaten. Şu üstümüzü bir düzeltelim. Tamam, kapattık.
Gangster Footera.
Arkadaşlar hala da şempanzini bananini görmüyorum uzaklardan. Burası yüz otuz yedi saniye ne ya?
Bananita Dolfinita.
Bundan çalsak zaten hiçbir şey yaramıyor. Yazık, kıyamam ya. O hala aynı. Bunda ne kalmış? Kaç saniye kalmış onun? Oo, yüz, yüz beş falan diyor galiba. on beş saniye. Dur dur dur. Bir, bir, bir şeyler yapmaya çalışacağım. Zıplayacak mı direkt hemen ya? Zıplama hemen. Dur oğlum dur dur. Bunu vuramadık mı öyle? Nasıl olur bu ya? Ya bu saçmalık oldu ki. Bunu şöyle alıyor gibi yapayım ben.
Leru leru lerule.
Leru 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 le. Benim zaten artık para ihtiyacım yok. Onun için benim her şeyimi çalabilirler. Sıkıntı değil. Beni çal abi. Ben buradan niye çıkamıyorum ya? Buradan çıkmak istiyorum. Arkadaşlar Frigo Camelini'yi çalıyor bizden birisi. Önemli değil, çalabilir. Yeter ki şu yeniden doğmadaki Trulimeri'yi çalmasın ki onu kimse de çalmaz. Ben net eminim. Neyse, şu şempanzini bananiyi bulduk mu bu oyun zaten biter. İnşallah çıkacağız buradan bir gün. Buradan bir çıkalım artık lütfen. Kaç? dokuz saniye kaldı. Ben buradan bir şey çalsam mı ya? Buradan çalsam neyi çalardım ki?
Leru leru lerule.
Aha! Gidiyor! Arkadaşlar çaldım galiba. Yemin ediyorum çaldım gibi. Şuradan arkadan şöyle dolaşayım. Ya var ya, çok fenayım ya. Yemin ediyorum çok fena. Aa, geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor vallahi. Arkadaşlar bu iş burada biter. Ya var ya bak. Frigo kamerayı çaldırmış olabilirim. Ama daha iyisini buraya koydum. <laughs> Bu kadar ya. Ne var kötü olan? Bu var. Sat. Senin yerine şempanzini bananini bulmamız gerekiyor. Bunu alalım. Alalım bunu.
Cavallo virtuoso.
Fena değil ha. Vallahi fena değil ha. Vurma bana. İşte bu. Arkadaşlar yine güzel bir şey çaldık ha. iki buçuk milyon diyor. Aha, bayağı iyi bir şey çaldık. Yani buradaki en iyi şey o. Ha, şuymuş en iyisi, tamam. Neyse, para ihtiyacımız yok zaten de. Olsun, yine bir heyecanlı oldu yani. Ha, ne oldu? Çaldın mı lan ha? Git lan buradan. Git lan. Aha, dans ediyoruz. Çok iyi. Nasıl bir yetenek lan bu? Ben bu eşyaları elimden... Ya oğlum gidin lan buradan. Al. Uçuruyorum ha, vallahi vurduğum uçuruyorum. Öfke masası ne işe yarıyordu? Aa, çok sinirlendirdiler beni. Çıktılar bu arada oyundan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi biz yine Ahmet Do gücü olarak. Şempanzini Banani nerede peki? Niye çıkmıyor hiç buradan Şempanzini Banani? Burada. Al. Çaldın mı? Ha, çaldın mı lan?
Şuradan şöyle yapalım. Hop. Aa! Aa çaldırtmadı. Adamsın lan sen. Ya aslında çalsa da sıkıntı yok bu arada. Ha. Yalan yok yani. Neyse dur şöyle bunu bu tarafa koyabiliyorsak bir koyalım. Bunu hep çalmaya çalışıyorlar çünkü. Öyle daha iyi oldu bence. O trapek. Aa, şempanzini banani geldi. Yeminle geldi. Arkadaşlar şöyle yap.
Tragodu cotulu de la peladuski.
Tamam al git onu. Sıkıntı yok. Ben şuradan bir şey satayım hemen. Ee, şunu satayım rastgele fark etmez. Şempanzini bananini gel oğlum bana. Onu alana kadar uğraşacağım. Bütün paramı yatırırım gerekirse.
Chimpanzini bananini.
Gel oğlum bana. Gel. Vallahi var ya kimseye vermem. Çıldırırım bak. Tamam bu oyun burada biter. Arkadaşlar. Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz ve yeni bölüme geçtik. Herkes kendine iyi baksın. Ahmet Tok kaçar arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hype varsa basmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.